Aşağıda hücre içerisinde bulunan kalıtsal yapılar gösterilmiştir. Sadece verilenler incelendiğinde aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz? A. Kromozom DNA molekülüne göre daha karmaşıktır. Evet, incelediğimizde hücre içerisinde kromozomlar mevcuttur. Ve hücre bölünmesinden önce gerçekleşen bir moleküldür diyebiliriz kromozom için. Ve kromozom içerisinde birçok DNA'yı barındırmaktadır. Yani bu DNA'ların paketlenmiş hali olarak düşünebiliriz. O nedenle de kromozomlar DNA'lardan içerisinde bulundurduğu için daha karmaşık yapıdadır deriz. Doğru. D. Genler canlıların genetik özelliklerinden sorumludur. Burada genler canlıların genetik özelliklerinden sorumludur. Fakat bu şekilde bunu anlayamayız. O nedenle şekilden ulaşamadığımızdan dolayı doğru seçeneğimiz B şıkkı olacaktır. Diğer seçeneklere de bakalım. DNA molekülünün yapısında 4 çeşit nükleotit bulunur. Adenin, guanin, timin, sitozin şeklinde ve bunların karşılarına adeninin, timin, guaninin ve sitozin eşleşecek şekilde 4 çeşit nükleotidimiz bulunmaktadır. Bu ifademiz de doğru. D. DNA molekülü çift zincirli ve sarmal yapıdadır. Yine buradan baktığımızda çift zincirli, iki zinciri var ve bunlar birbirine sarmal şekilde geçmiş durumdadır. Görselden bunu da çıkarabiliriz. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.